Dünyamız, yüzeyinden derinliklerine kadar keşfedilmeyi bekleyen pek çok gizemle dolu. Ancak bu gizemli dünyayı yalnızca gözle görebildiğimiz canlılarla sınırlamak büyük bir hata olur. Çünkü mikro boyutlardan, okyanusun en karanlık diplerine, en soğuk buzulların altından sıcak çöllere kadar birçok farklı habitatta, akıllara durgunluk veren canlılar yaşıyor. Bu canlılar, görünüşleri ve yetenekleriyle insanın hayal gücünü zorluyor. Şimdi, sizi bu sıra dışı canlıların dünyasına doğru büyüleyici bir yolculuğa çıkaracağım. Aksolotl, Meksika semenderi. Aksolotl, bilim dünyasının hayranlıkla incelediği canlılardan biridir. Normalde amfibiler yani hem karada hem suda yaşayabilen canlılar, metamorfoz geçirip karada yaşama adaptasyonu geliştirir. Ancak aksolotl, yaşamı boyunca suyun altında kalan, bebek formunda kalır. Bu özellik, neoteni olarak adlandırılır. Onu benzersiz yapan en önemli özellik ise vücudunun birçok bölümünü, hatta merkezi sinir sistemini bile yenileyebilme yeteneğidir. Kaybettiği bacağını, kalp dokusunu ya da hatta beyin parçalarını yeniden oluşturabilir. Bu olağanüstü yetenek, tıp dünyasında yaraların iyileşmesi, organ yenilenmesi ve hatta insanlarda felç tedavisi için umut vaat ediyor. Mantis karidesi, doğanın süper kahramanı. Mantis karidesi, sadece renk algısıyla değil, aynı zamanda inanılmaz fiziksel gücüyle de doğada eşsizdir. Gözleri, insan gözünden çok daha gelişmiştir, on altıdan fazla renk algılayabilirler. İnsanlar sadece üç renge duyarlıyken, mantis karidesi neredeyse ultraviyole ışınları bile görebilir. Pençeleri o kadar güçlüdür ki, saniyede seksen kilometre hızla yumruk atabilir ve suyun içinde küçük şok dalgaları oluşturabilir. Bu güç, onların sert kabuklu avlarını bile kırmasını sağlar. Ayrıca bilim insanları, mantis karidesinin yumruk mekanizmasını robotik ve mühendislik alanlarında yeni tasarımlar için örnek olarak kullanıyorlar. Elektrikli yılan balığı, doğanın canlı aküsü. Amazon nehirlerinin derinliklerinde yaşayan elektrikli yılan balığı, güçlü elektrik deşarjlarıyla tanınır. Bu balık, vücudunun yaklaşık yüzde seksenini kaplayan elektrik organları sayesinde altı yüz volta kadar elektrik üretebilir. Bu enerji, avını şoklayarak etkisiz hale getirmeye ya da kendini savunmaya yarar. Elektrikli yılan balıkları, bu yeteneklerini aynı zamanda iletişim ve avcılıkta kullanır. Cecilia, yılan gözlü kertenkele. Cecilia, bacakları olmayan, uzun ve silindirik vücudu ile toprak altında yaşayan ilginç bir amfibiyandır. Genellikle yağmurlardan sonra yüzeye çıkar ve insanların dikkatini çeker. Gözleri deri altında kalmıştır. Bu yüzden neredeyse kördür. Yaşamını toprağın içinde geçirir ve solucanlarla beslenir.
Deepstaria enigmatica, derin deniz deniz anası, şeffaf ve gizemli. Bu deniz anası, denizin en gizemli sakinlerinden biridir. Neredeyse tamamen şeffaf ve devasa boyutlarda olabilir. Vücudu, zar gibi ince ve dalgalanarak hareket eder. Biyolüminesans özelliği sayesinde karanlık derinliklerde yumuşak bir ışık yayar. Bu özellik, hem avcılarını şaşırtmak hem de avlarını çekmek için kullanılır. Deepstaria enigmatica, bilim insanlarının derin deniz yaşamına dair merakını arttıran harika bir örnektir. Dumbo Octopus, Dumbo ahtapotu. Derin denizlerin en sevimli canlılarından biri olan Dumbo ahtapotu, ismini Disney'in meşhur karakteri Dumbo'dan alır. Büyük kulak benzeri yüzgeçleriyle suyun içinde zarifçe süzülür. Bu ahtapot türü, soğuk, karanlık derin denizlerde yaşar ve avlarını yakalamak için renk değiştirebilir. Bu evrimsel yetenek, savunma ve kamuflajda oldukça etkilidir. Dumbo ahtapotu, derin deniz ekosisteminin önemli sakinlerinden biridir ve pek çok bilim insanının ilgisini çekmektedir. Arctic Woolly Bear Moth, kutup kelebeği. Bu küçük tırtıl, Kuzey Kutbu'nun dondurucu soğuklarında yaşayabilir. Yıllarca donmuş halde kalabilir ve vücudundaki sıvılar donduğunda bile hayatta kalmayı başarır. on dört yıla kadar bu döngüyü tekrarladıktan sonra kelebek formuna dönüşür ve kısa bir süre yaşar. Bu canlı, ekstrem koşullara adaptasyonun en güzel örneklerinden biri. Soğuğa dayanıklı özel proteinleri ve kimyasalları sayesinde, vücudu adeta bir antifriz gibi çalışır. Tardigrade, su ayısı, aşırı hayatta kalma ustası. Tardigradlar, mikroskobik boyutlarına rağmen doğanın en dayanıklı yaratıkları olarak bilinir. Aşırı sıcaklıklara, radyasyona, kuraklığa ve hatta uzay boşluğuna maruz kaldıklarında bile yaşamaya devam ederler. Bu minik yaratıklar, kriptobiyoz adı verilen bir tür uyku durumuna girerek metabolizmalarını neredeyse tamamen durdurabilir. Uzayda yapılan deneylerde, tardigradlar uzay vakumunda ve yoğun radyasyona karşı hayatta kalmayı başarmışlardır. Bu, onları evrende hayatın ne kadar dayanıklı olabileceğine dair mükemmel örnek yapar. Goblin köpek balığı, zamanın içinde donmuş canavar. Goblin köpek balığı, dünyanın en eski köpek balığı türlerinden biri olarak kabul edilir. Yaklaşık yüz yirmi beş milyon yıldır neredeyse değişmeden kalmış bu tür, derin denizlerin gizemli avcısıdır. Uzun, yassı bir burun yapısına ve geri çekilebilen çeneye sahiptir. Bu çene, avını yakalamak için fırlatılır ve inanılmaz hızlı bir şekilde kapanır. Derin denizlerin düşük ışıklı ortamında yaşayan goblin köpek balığı, yavaş hareket eder ancak saldırı anında ani patlama yapar.
Barreleye fish, ayet balığı, şeffaf kafalı gizem. Derin denizlerin tuhaf sakinlerinden biri olan Barreleye fish, kafatasının tamamı şeffaftır. Bu sayede, gözleri doğrudan yukarı bakar ve kafasının içinden dış dünyayı görür. Bu alışılmadık yapı, üstten gelen ışığı ve avları daha iyi algılamasını sağlar. Bilim insanları, bu canlıyı, şeffaf kafalı balık olarak adlandırır. Deniz gergedanı ya da bilimsel adıyla narval, Kuzey Kutbu'na yakın soğuk denizlerde yaşayan bir balina türüdür. Erkek narvalların alnından çıkan uzun, spiral bir dişi vardır ve bu diş iki ila üç metreye kadar uzayabilir. Genellikle balık, karides ve mürekkep balığıyla beslenirler. Bu dişin çevreyi algılamada ve iletişimde önemli bir rolü olduğu düşünülür. İklim değişikliği ve buzulların erimesi nedeniyle yaşam alanları tehdit altındadır. Narval, doğanın en ilginç canlılarından biridir. Cam kurbağalar, Orta ve Güney Amerika'nın tropik ormanlarında yaşayan küçük kurbağa türleridir. En dikkat çekici özellikleri, karınlarının tamamen saydam olmasıdır. Bu sayede iç organları hatta kalpleri bile dışarıdan görülebilir. Genellikle gece aktiftirler ve yaprakların üzerinde yaşarlar. Yeşil renkleri sayesinde doğada kamufle olurlar. Cam kurbağaları, hem görünüşleri hem de yaşam şekilleriyle doğanın en ilginç canlıları arasındadır. Yaprak kuyruklu kertenkele, yalnızca Madagaskar'da yaşayan ve mükemmel kamuflaj yeteneğiyle tanınan bir sürüngendir. Kuyruğu kurumuş bir yaprağa benzediği için orman zemininde ya da ağaçlarda neredeyse görünmez olur. Gece aktiftir, gündüzleri ise hareketsiz kalarak düşmanlarından saklanır. Derisinin rengi çevresine uyum sağlar. Küçük böceklerle beslenir ve tehlike anında ölü taklidi yapabilir. Yaşam alanlarının yok olması nedeniyle bazı türleri tehdit altındadır. Ölümsüz denizanası, bilimsel adıyla Turritopsis dohrnii, doğada bilinen tek organizmadır ki yaşlandığında kendini gençleştirebilir. Bu canlı, olgunlaştıktan sonra hücrelerini geri dönüştürerek yeniden polip aşamasına döner, yani biyolojik olarak yaşlanmaz. Sadece birkaç milimetre boyundadır ve genellikle Akdeniz ve Japonya açıklarında görülür. Teorik olarak sonsuza kadar yaşayabilir, ancak hastalıklar ya da avcılar nedeniyle genellikle uzun süre hayatta kalamaz. Bu yönüyle bilim dünyasında ölümsüzlük araştırmalarında büyük ilgi görmektedir. Saiga antilopu, Orta Asya bozkırlarında yaşayan, ilginç burun yapısıyla tanınan nadir bir memelidir. Büyük ve sarkık burnu, hem tozlu havalarda filtreleme yapar hem de soğuk kış aylarında soluduğu havayı ısıtır. Bu özellik, zorlu iklim koşullarında hayatta kalmasını sağlar. Genellikle sürüler halinde gezen saigalar, göçebe bir yaşam sürer. Ne yazık ki kaçak avcılık, hastalıklar ve yaşam alanı kaybı nedeniyle nesli tehlike altındadır.
Doğanın derinliklerinde, çoğu insanın adını bile duymadığı olağanüstü canlılar yaşıyor. Cam gibi saydam bir kurbağa, yaşlanmayı yenebilen bir deniz anası, yaprak gibi görünüp görünmez olan bir kertenkele ya da burnuyla iklime uyum sağlayan bir antilop, her biri doğanın zekasını ve çeşitliliğini gözler önüne seriyor. Bu nadir türler sadece ilginç değil, aynı zamanda ekosistemlerin dengesini koruyan gizli kahramanlar. Onları tanımak bir ayrıcalık, korumak ise bir sorumluluktur. Çünkü doğayı korumak, aslında kendi yaşam alanımızı korumaktır. Eğer bu tür içerikleri beğeniyorsanız, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Yeni keşiflerde görüşmek üzere.